Değerli izleyenler, şimdi yayınımıza bir telefon bağlantısıyla devam ediyoruz. Hattın diğer ucunda Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat var. Başkanım, Haliliye Belediyesi'nin Devteşti Mahallesi'nde yer alan atıl bina ile ilgili yeni müjdelerinizin olduğunu duyduk. Sözü size bırakıyorum.
Evet, vatandaşlarımızın isteği ve talebi doğrultusunda bizim Haliliye Belediye'mize ait oradaki binayı bir sağlık tesisine çevirmek üzere devir işlemlerini gerçekleştirmiştik. Sağlık Bakanlığı'nın da takdiriyle birlikte aşağısının bir çocuk polikliniği ve acil servisi ve pratisyen hekimlerin, çocuk hekimlerinin çalıştığı, üst katında bir hastane niteliğinde ağız ve diş hastanesi, ameliyathaneler de içerisinde olacağı ağız ve diş hastanesi olarak onayı geldi. Sonraki aşamada Sağlık İl Müdürlüğü ile birlikte projelendirilmesi işlemi tamamlandı ve bizler de Haliliye Belediyesi olarak bizden buranın iç yapımına destek istendi. Biz de meclisimiz olarak bu desteği sağladık. Orada şu an müteahhit arkadaşımız çalışmaya başladı Haliliye Belediyesi adına. Bugün de Valimiz Salih Ayhan'la birlikte, İl Sağlık Müdürümüzle birlikte orayı ziyaret ettik. Hummalı bir şekilde içeride çalışma var. Şöyle bir müjde vereyim. Aşağıdaki zemin kattaki polikliniklerle ilgili acil poliklinik, çocuk poliklinik, pratisyen hekimlerin ve uzman hekimlerin, çocuk hekimlerin çalışacağı yeri inşallah 1 Kasım itibariyle bitirmiş Sağlık İl Müdürlüğü'ne teslim etmiş olacağız. Kasım ayı içerisinde zemin katın hizmet vermesini bekliyoruz. Bunun buradan müjdesini vermiş olayım. Üst katlarla ilgili diş hastanesi içerisinde ameliyathanelerin de olduğu 55 ünitelik bölümde Ocak'ın 15'i gibi teslim edileceğini, onu da Şubat veya Mart gibi hizmete girip vatandaşlarımızın ağız ve dişle ilgili artık bütün ameliyathaneler ve bütün uzman kadronun da burada yer alacağı sistemin devreye gireceğini şu andan buradan müjdelemek isterim. Bu hususla ilgili Haliliye Belediyesi olarak üzerimizde gelen her türlü gayreti ortaya koyduğumuzu ifade eder. Sağlık İl Müdürlüğümüz de bugün vermiş olduğum müjdede hem pratisyen hekimlerinin hem uzman hekimlerinin hazır olduğunu, 25 kişilik de diş hekimi kadrosunun atandığını, inşallah Şubat gibi Mart gibi göreve gelip başlayacağının müjdesini verdiler. Sayın Valimize, Sağlık İl Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Biz yine söz vermiş olduğumuz buraya bir sağlık tesisi kazandıracağız. Buradaki bebelerimiz, yavrularımız ve annelerimizin sağlık ihtiyaçlarını karşılayacağımız dediğimiz hususta Haliliye Belediyesi olarak üzerimize düşen görevi yerine getirdiğimi ifade etmek isterim. Yine Sağlık Bakanımızın Şanlıurfa ziyaretlerinde Millet Bahçesi yanında Sağlık İl Müdürlüğü'ne ait ayrılmış bir yer vardı, 4 dönüm. Bu yer eğer büyütülecek olursa kamu binası anlamında arazi, buraya bir 50 yataklı hastane yapılacağı ifade edilmişti. Valimize arz ettik, Büyükşehir Belediye Başkanımıza da arz ettik. Vekilimizin de katılımıyla birlikte, Kaymakam Hanım'ın katılımıyla orada bir çalışma yaptık. Onu da Büyükşehir Meclis'e gönderdik. Orada 9200 metrekarelik bir sağlık alanı yeri oluşturduk Millet Bahçesi'nin yanında.
Buranın da Sağlık Bakanlığı yatırım programına aldırılmasıyla ilgili 50 yataklı bir hastane olarak aldırılmasıyla ilgili de uğraştığımızı ilave olarak ifade etmek isterim. Bir taraftan diş hastanesi inşallah Ocak gibi, Şubat gibi, Ocağın 15 gibi bitirmiş olacak inşallah müteahhit. Şubat gibi, Mart gibi devreye girecek. Poliklinik hizmeti Kasım ayında devreye girecek. İnşallah bu Kasım'da, 2022 Kasım'da. Bu taraftan da 50 yataklı hastanenin bir an önce temelinin atılmasıyla ilgili, sağlık yatırımlar olmasıyla ilgili de uğraşlarımızın devam ettiğini ifade etmek isterim. Vatandaşlarımıza bunun müjdesini vermek isterim.
Çok teşekkür ediyoruz başkanıma. Şanlıurfa'ya ve Haliliye umarız hayırlı olur ve yeni hastane içinde dev teşhiste bulunan hastalar da rahatlıkla gidebilir diyoruz. Değerli izleyenler, sıradaki haberimize devam ediyoruz. Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'ın merkez ve kırsal mahalleler için başlattığı asfalt hamlesi Refahiye Mahallesi ile devam ederken mahalle sakinleri Başkan Canpolat'a teşekkür etti.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'la başlayan asfalt atağı tüm hızıyla sürüyor. Fen İşleri Müdürlüğü Başkan Canpolat'ın talimatlarıyla yapılan 70 milyonluk asfalt yatırımının ardından kırsal ve merkez mahallelerde çalışmalarını hummalı bir şekilde yürütüyor. Kırsal mahallelerde çalışmalar hızla devam ederken ekipler merkez mahallelerde de asfalt çalışmalarının startını verdi. Bu kapsamda Refahiye Mahallesi'nde asfalt çalışmalarının altyapısını tamamlayan Fen İşleri Müdürlüğü sıcak asfalt serimini gerçekleştirdi. Sıcak asfalt çalışmalarıyla yolların daha uzun ömürlü ve konforlu hale geldiğini vurgulayan mahalle sakinleri çalışmalardan ötürü Başkan Canpolat'a ve ekibine teşekkür etti.
Haliliye Belediyesi'nde yapmış olduğu hizmetlerden dolayı çok memnunuz. Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Gerçekten yapmış olduğu temizlik, asfalt çalışmalarından dolayı onu kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Fen İşleri Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamadaysa Başkan Canpolat'ın talimatlarıyla asfalt atağının etap etap devam edeceği belirtildi.